Herkese selamlar dostlarım. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ileri seviye Python kursumuzun kaç 4.6. dersini yapıyoruz ve inheritance yani kalıtım konusuna geçeceğiz. Kalıtım bizim için neden önemli derseniz nesne yönelimli programlamada arkadaşlar miras alma olayı yani kalıtım dediğimiz olay çok önemli. Neden önemli? Şöyle düşünün. Babanızdan size bir miras kaldığını düşünün. Bu mirasın bize iki olası sonucu vardır. Bu bizim inheritance yani kalıtım dediğimiz objede şu şekilde kullanılır. Kalıtım aldığımız bir şey arkadaşlar hem bizim kod tekrarını önler hem de mevcut kodlarımızı genişletmemizi sağlar. Bunu miras olarak düşündüğünüzde ne sağlar? Ya çalışmanızı önler arkadaşlar, babadan bir mirasınız varsa, ya da babanızın mirasını katlatarak genişletirsiniz. Bu da gerçek hayattaki mirasla özdeşleşmiş bir yapı. Bugün şimdi inheritance'ın nasıl oluştuğunu, nasıl kullanıldığını öğreneceğiz ve yolumuza devam edeceğiz. İlk etapta kalıtım nedir? Inheritance. Bunun kullanımıyla işe başlayalım. Bir tane class oluşturalım. Örneğin şöyle insan adında bir class'ımız olsun. Bu class'ım hemen def yapıcı metodumla iki tane parametre almasını sağlayacağım. Örneğin ilk parametremiz ne olsun? Her insanın adı bir de yaşı olur. Bu yüzden ad ve yaşı buraya veriyorum. Self parametrem ile self nokta ad diyeceğim. Aldığım adı ve self nokta yaş diyerek de aldığım yaşı eşitleyeceğim. Şimdi bunları yaptıktan sonra arkadaşlar örneğin insan değil de bir tane de yeni bir class oluşturalım. Bu da öğrenci class'ımız olsun. Öğrenci adında bir class oluşturalım. Öğrenci class'ı arkadaşlar artık insan class'ından referans almasını istiyorum. Yani miras alsın. Örneğin öğrencinin yine adının soyadı olacağı gibi, yaşı adı olacağı gibi pardon, insan class'ında olduğu için ben tekrardan buraya şunu yapmak zorunda değilim. Örneğin def dedikten sonra alt çizgi alt çizgi init diyeceğim ve buraya adla soyadı veya yaşı vermek zorunda değilim. Şuraya soyad da diyeyim. Ağzıma alışmış. Şuraya soyadı da verelim de mantığı eksik kalmasın. Ad, soyad, yaş diyelim. Şimdi arkadaşlar ben bir daha öğrencide bu değerleri vermek zorunda değilim. Burada ne yapacağım? İnsan sınıfımı artık miras alacağım. Kalıtım yoluyla. Bunu da nasıl alıyorum? Öğrenci parantezimin içine gideceğim, class'ımın ismini sadece vereceğim arkadaşlar. Class'ımın ismini verdiğim anda artık benim herhangi bir şey yapmaya ihtiyacım yok. Neden yok? Çünkü benim öğrenci class'ım artık insandan kalıtım aldı, yani miras aldı ve öğrenci class'ım da ad, soyad, yaş gibi değişkenlere ulaşabiliyor. Bunun ulaştığını nasıl anlayabilirsiniz? Örneğin şöyle yapalım. Öğrenci 1 diyelim mesela şöyle. Artık öğrenci sınıfımı çağırdığımda ve parantezleri açtığımda arkadaşlar benden 3 tane parametre bekleyecek. Tabii şu an herhangi bir parametre beklemiyor. Çünkü init yapıcı metodunu daha oluşturmadım. Hemen yapıcı metodumuzu da oluşturalım. Şimdi ne yapacağım?
Burada yine öğrencimin ne olacak arkadaşlar? Bakın adı, soyadı ve yaşı olacak. Ama şuna dikkat edin. Burada tanımlamayacağım. Yine sadece bu öğrenci bu parametreleri alacağını belirtmek için buraya koyuyorum. Artık pass'ta arkadaşlar şu işlemi yapacağım. Super diye bir fonksiyonum var. Super dedikten sonra parantezlerimi açıyorum. Nokta init diyorum arkadaşlar. Ve miras aldığım sınıfın arkadaşlar burada özelliklerini vereceğim. Buradaki hangi iki özelliği miras almıştım? Örneğin ben ad, soyad ve yaşı miras almıştım. Ve fark ettiyseniz artık koyudan böyle dolgun bir renge geçti. Super metodu sayesinde ne yapmış olduk biliyor musunuz? Öğrenci insandan miras aldı ve miras aldığını belirtmek için de super'le miras aldığı değişkenleri buraya vermiş oldum arkadaşlar. Şimdi bunun mantığını kullandıkça öğreneceğiz. Buraya şöyle bir yorum satırı bırakabiliriz. Örneğin diyelim ki şöyle üst sınıfın init fonksiyonunu çağırır. Yani ben üst sınıftaki init fonksiyonunu çağırdım. Kendim burada yeniden şöyle self ad veya self soyad diyerek bir değişken oluşturmadım. Burada önemli olan bu. Şimdi bakın öğrenciyi tekrardan çağıracağım. Parantezimi açacağım. Artık benden ad, soyad ve yaş diye 3 tane değişken bekliyor. Ama ben bu değişkenlerimi burada tanımladım. Burada sadece insan class'ından referans aldığımı belirtmek için super fonksiyonumla bir değişken vermiş oldum. Hemen ne yapalım? Buraya örneğin işte Umut diyelim. Hemen değişkenlerimizi verelim. Adı Altun, yaşı da 24 olsun arkadaşlar. Ondan sonra print ile ben öğrenci 1'i yazsam öğrenci 1 nokta nokta dediğimde örneğin adını ekranda görmek istiyorum. Ve programı çalıştıracağım. Ve karşımda Umut'u görüyorum. Buraya kadar sorun yok. Zaten bu yapıları daha önce görmüştük. Şimdi bu sayede referans aldım. Örneğin ben insan class'ımın içinde bir tane fonksiyon oluşturacağım. Def ile tanıt adında bir fonksiyon oluşturalım. Self parametremi alacak. Bu fonksiyon ne yapacak? Hemen return ile şöyle bir mesaj versin. F string'imizi açalım. Diyelim ki işte benim adım self nokta arkadaşlar self nokta ad diyelim. Soyadım yine burada self nokta soyad diyelim. Ve yaşım burada da self nokta yaş diyeceğiz. Bu şekilde bir tanıt adında bir fonksiyon oluşturdum. Şimdi ben yeniden objemin üzerine gelsem, bakın öğrenci class'ına herhangi bir şey yapmadım. Ama öğrenci 1 üzerine gelsem noktaya bastığımda tanıt adında bir fonksiyon geldi buraya. Bu fonksiyon nereden geldi? Benim miras aldığım insan sınıfından. Artık print ile bunu da ekranda yazdıralım. Bakalım miras aldığımız şekilde çalışıyor mu? Parantezlerimi açıyorum. Hemen şunu şöyle şuraya verelim. Ve programı bir daha çalıştıracağım.
Programı bir daha çalıştırdığımda benim tanıt fonksiyonum artık benim adım Umut, işte yaşım şey diye çıktı olması gerekiyor. Tabi tanıt fonksiyonunun parantezlerini vermeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Yine parantezleri vermeyi unutmuşum. Benim adım Umut, soyadım Altun ve yaşım 24 olarak burada görüyorsunuz. Yani yine benim kalıtım aldığım sınıfta herhangi bir fonksiyon oluşturduğum zaman yine buradaki arkadaşlar üst sınıftan referans alarak kullanabiliyorum. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Örneğin ben öğrenciye özel belli başlı özellikler de eklemek istiyorum. Örneğin burada insanın özellikleri var ama öğrencinin de kendi özelliği var. Örneğin kendi özelliği bir tane de ne olsun? Okul no adında kendi özelliği olsun. Ama bunu insan class'ından referans almıyorum bakın. Okul no sadece öğrenciye özel bir şey. O yüzden ben artık buradan okul no'nu alacağım ama bu değişkene özel bir şey olduğu için bunu arkadaşlar artık burada tanımlamak zorundayım. Örneğin okul no eşittir okul no diyerek ne yapacağım? Sadece öğrenciye özel bir şey tanıtacağım. Bunu kullandığımızda şimdi görebilirsiniz. Örneğin diyelim ki bakın insan diye bir tane class oluştursam, insan sınıfını çağırsam arkadaşlar parantezlerimi açtığımda benden yine ad, soyad, yaşı bekleyecek. Ama öğrenci 2 oluştursam bakın şöyle öğrenci 2 diyelim ve öğrenci sınıfımı açıyorum bakın parantezlerimi açtığımda artık ad, soyad, yaş var. Bir de okul diye bir değişken görüyorsunuz. Ama bunu insanda görmüyorsunuz. Neden? Ben ne yaptım? Buradaki kalıtım aldığımın dışında öğrenciye özel bir değişken benimledim. Örneğin okul no'dan sonra buraya işte not diye bir değişken daha verebilirsiniz. Tabi not Python'da bir değere karşılık geldiği için buraya okul notu diyelim örneğin. Okul notu dedikten sonra ne yapacağız? Yine self ile buraya geleceğiz. Self nokta okul notu eşittir okul notu diyerek bunu da parantezlerimi açtığında artık görebileceksiniz. Bakın. Yani burada bunları olabiliyor. Kullanabiliyoruz bu şekilde. Bunlarda herhangi bir sorun yok. Peki şöyle bir şey yapabiliyor muyuz arkadaşlar? Örneğin ben burada tanıt diye bir fonksiyon oluşturdum. Bu insan class'ını tanıtıyor aslında bana. Şimdi insan class'ını tanıtan bir fonksiyon olsun ama bir de öğrenciyi tanıtan da bir fonksiyon olsun. Ne yapacağım? Yani yukarıdaki fonksiyon arkadaşlar ben ezmeye çalışacağım. Ezmeye çalıştığımdan kastettiğimde ben insan class'ında tanıt dediğimde bu çalışsın. Öğrenci üzerinden tanıt fonksiyonu çalıştırdığımda ise bu fonksiyon, yani yine burada yeniden aynı isimde bir fonksiyon oluşturuyorum. Ondan sonra return adında hemen şöyle return edelim. Parantezlerimi açtım, f-string'imi koydum. Burada da işte benim adım, hatta direkt burada benim adım demeyelim, işte öğrenci adı ne yapacağız? Self nokta Ad diyeceğiz. Öğrenci adı ve soyadı diyelim hatta. Şöyle hemen çok da şey yapmayalım. Self nokta soyad. Ondan sonra işte yaşı, burada self nokta yaşı koyalım. Hatta şurayı şöyle alayım. Ve yaşı diyelim. Bir de ortalama ne olsun? Puanını buraya ekleyelim. Yani yukarıdaki metodumuzu ezmeye çalışıyoruz. Self ne yapacağız arkadaşlar? Okul notunu buraya koyacağız. Tabii bir de okul no var. Onu da koyabiliriz. Çok da mühim değil. Hatta direkt şöyle yapalım. Öğrenci no diyelim. Buraya okul no'nu koysak daha mantıklı olur. Aynen şöyle yapalım. Self okul no diyelim. Şimdi gelelim bunu kullanalım. Aynı fonksiyondan oluşturdum fark ettiyseniz. Şimdi bir insan sınıfım üzerinden kullanacağım. Bakın insan nokta tanıt fonksiyonumu çağırdım arkadaşlar. Bunu da print ile hemen şöyle yazdıralım. Print'imi de açtım. Bir de öğrenci. Şunları da artık siliyorum. Burayı anladığınızı düşünerek siliyorum. Bir de öğrenciden çağıracağım. Hemen buradan da arkadaşlar print ile ne yapıyorum? Öğrenci nokta tanıtı çağırıyorum. Aslında ikisi de aynı fonksiyon. Parantezlerimize verelim. İkisi aynı fonksiyon ama biri insan, biri de öğrenci içerisinde. Bakalım birbirlerini ezmiş olacaklar mı? Çalıştırdığımda bakın çalıştırıyorum. Tabii şu an herhangi bir bilgi vermedim bu arada. Boş dönecek. Hemen şuraya insan dedikten sonra değerlerimizi verelim. İnsan Umut olsun. Diğer parametreler neydi? Soyad, Altun. Ondan sonra hangi parametreler vardı? Yaş. Yaşım 25 olsun. Ve bu kadar değer yeterli. Öğrencide ne vardı arkadaşlar? Hemen şöyle parantezlerimizi tekrardan açtığımızda ne görüyorsunuz? Adımız vardı. Adımız Umut olmasın da şimdi de Doğan olsun. Ondan sonra soyadımız var Altun. Ondan sonra yaşımız var 45 diyelim. Okul no'umuz var. Şöyle rastgele bir okul no atayalım. Ondan sonra okul notumuz da işte 98 olsun. Ve bu şekilde 5 tane parametre veriyorum. Şimdi programı çalıştıralım. Programı çalıştırdığımda arkadaşlar bakın benim adım Umut, soyadım Altun, yaşım 25 ve artık burada öğrenci no'm yani ikinci tanıt fonksiyonum çalışıyor. Burada görmenizi istediğim şu. Eğer siz referans aldığınız yani kalıtım aldığınız sınıfınızda bir fonksiyonunuz var ama siz bu kalıtımdaki fonksiyonu kullanmak istemiyorsunuz. Aynı fonksiyonun aynı işlemini yapacak fakat yukarıdaki fonksiyonu ezecek bir fonksiyon oluşturmak istiyorsunuz. Bunu bu sayede yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunu da göstermenizi istedim. Umarım burayı anlamışsınızdır bu arada. Burası çünkü çok önemli. Yani temel nokta burası. Burayı anladıysanız gerisi şimdi akacak. Zaten dersin sonunda güzel bir uygulama yapacağız.
Şimdi dostlarım ne yapalım? İkinci bir uygulamaya geçelim. Burada çoklu kalıtımı görelim. Örneğin şöyle yapacağız. Class dedikten sonra hayvan adında bir tane yeni bir class oluşturalım. Hayvan class'ımın ne olsun? Parantezlerimi açtım. Bir tane fonksiyon oluşturalım. Def ses çıkar mı diyelim. Aynen, def ses çıkar adında bir fonksiyonumuz olsun. Bu arada yeni bir klavye aldım. Bu klavye de şansıma normal Türkçe olarak gelmedi. Şimdi def ses çıkar dedik ya dostlar. Burada hemen return ile şöyle bir şey yapabiliriz. F ne diyelim buraya örneğin? İşte bilinmeyen hayvan sesi diyelim. Şimdi böyle bir özelliğimiz var. F string'imizi koyduk. Tabi buraya f'i koymamıza gerek yok. Direkt return edebiliriz. Tabi şu an niye return edemedim? Bu arada parantez hatam varmış burada. Direkt string'imizi bu şekilde arkadaşlar return edebiliriz. Yani hayvan class'ın bir tane fonksiyonu var. Ses çıkar adında bir işlemi yerine getirecek. Ondan sonra miras alacağım. Hemen şöyle class kedi dedim arkadaşlar. Kedi diye bir tane yeni bir class oluşturdum. Bu class'ın ne yapacak? Yukarıdaki benim ses çıkarımı ezmesi istiyorum. Yani overwrite etsin. Tekrardan def ses çıkar diyeceğim. Bakın buradaki aynısını alacağım. Aynısını. Buraya yapıştıracağım. Ondan sonra bu ses çıkarda buradan ne yapacak işte? Kedi sesi diyelim. Kedi sesi. Aynı fonksiyonu bir daha alıyorum arkadaşlar. Bu sefer de yeni bir tane class oluşturalım. Bu da köpek olsun. Ve artık burada da ne olacak? Köpek sesi. Yani 3 tane arkadaşlar biz ne yaptık? Class oluşturduk ve her class birbirinden şimdi miras almasını isteyeceğim. Bunu nasıl yapabiliriz? Örneğin şöyle yapabiliriz. Hayvan, kedi bir hayvan olduğu için hayvandan miras alacak. Köpek de bir hayvan olduğu için hayvandan miras alacak. Yani temeldeki class'tan iki tane class miras alacak. Ama şunu düşünebilirsiniz. Şimdi hayvan, hayvanın bir üstüne bir class daha oluşturalım. Bu da canlı olsun arkadaşlar. Canlı class'ı. Ve iki noktamızı koyalım. Burada yapacağı işlem ise hemen şöyle yine aynı ses çıkar diyebiliriz. Burada da işte def ile ne olsun? Canlı sesi diyelim. Canlı sesi. Ve artık hayvan bir canlıdır. Sonuç olarak öyle. Kedi hayvandır. Bir de canlıdır da arkadaşlar. Ben bir tane daha referans almak istiyorum. Yani hem canlı hem de hayvan olduğunu belli etmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Virgül dedikten sonra ikinci referansı da böyle şekilde verebiliyorsunuz. Aynı şekilde hayvan dedikten sonra canlıyı da bu şekilde buraya verebiliyorsunuz. Şimdi ne yapalım? Bunları kullanalım bakalım nasıl olacak. Kedi diyelim. Hemen kedi sınıfımı çağırdım. Referansımı aldım. Kedi zaten benden herhangi bir şey beklemiyor. Print ile şunu yapalım. Kedi nokta diyelim. Bizim nerede ses çıkarımız? Ses çıkarımızı çağıralım. Aynı işlemi hemen bir de köpek için yapalım. Hemen şöyle kedi köpek diyelim arkadaşlar. Köpek sınıfımızdan referansımızı alalım.
Tabii köpekten referans alamadık. Ve burada da yine köpek nokta ses çıkar diyerek fonksiyonumuzu çağıralım. Şimdi bu programı çalıştıralım bir. Bakalım istediğimiz gibi bir sonuç alacak mıyız? Bir kedi tanımladım, bir de köpek tanımladım arkadaşlar. Kediyi tanımladığımda bakın kedi dedi ki ses çıkar. Kedi sesi zaten buradan çıktı. Köpek de tekrardan köpek sesini buradan çıkardı. Ama ben bir de canlıdan referans almıştım. Ama canlının class ismini aynı verdiğim için ezdi arkadaşlar. Farz edelim ki ben canlıyı ezmesini istemiyorum. Yani her hayvanın kendi sesi olsun ama canlının da temel bir özelliği olsun. Örneğin buna ne diyeriz? Konuşma. Yani her canlının belli özelliklerde konuşması vardır. Buraya da artık şunu düşebiliriz. Her canlı konuşuyor. Veya her canlı mantıklı olmalı da canlı konuşuyor diyelim. Artık ben bu şekilde programı çalıştırdığımda bakın ne göreceğiz arkadaşlar. Tabii biz canlıyı referans veremedik mi? Aynen, tamam. Burada şey yapmamışız arkadaşlar. Yani fonksiyonu çağırmamışım. Ben de diyorum niye çalışmıyor? Kedi nokta ses değil de artık konuşmayı çağıracağım bakın. Konuşmayı çağıracağım. Tekrardan yine burada köpek nokta yine konuşmayı çağıracağım. Hemen şuraya da köpek nokta konuşmayı çağıralım. Şimdi bu bize ne sağlıyor arkadaşlar? Ben onu gösterecektim. Burada bunları vermeyi unutmuşum. Örneğin kedi konuştuktan sonra canlı veya köpek sesi çıktıktan sonra yine canlı konuşuyor vermek istiyoruz. Buradaki genel mantığımız ne biliyor musunuz? Örneğin çok genel bir class'ınız vardır. Bu class'ın özelliği değişsin istemiyorsunuzdur. Ama diğer class'lar birçok class'tan referans yani kalıtım alacaktır. Bunu virgül diyerek buraya birçok class'ın da referansını verebilir ve hem buradan bir özellik çekebilirsiniz hem de buradan bir özellik çekebilirsiniz. Burada bunu göstermeye çalıştım aslında. Umarım açıklayıcı olmuştur. Şimdi ne yapalım? Güzel bir son örnek projemizle bu işi iyice oturtturalım arkadaşlar. Burada yapacağımız işlem şu olsun. Burada bir şirket programı tasarlayalım. Şirket hiyerarşisini gösterecek bir program tasarlayalım. Ve şöyle hemen class personel mi diyelim? Aynen, personel diyerek işe başlayalım. Ve parantezimi açmıyorum. Zaten herhangi bir yerden referans almayacağım. Direkt ilk genel class'ımı oluşturuyorum. Burada hemen def alt çizgi alt çizgi init diyelim. Ve burada örneğin personelimizin ne olsun? Yine adı departman arkadaşlar, departman ve maaşı olsun. Hemen bunları self nokta şöyle tanımlayalım. Şöyle çoğaltalım. İkincisi departman. Üçüncümüz de maaş. Şimdi personelimiz tamam. Örneğin bir de burada hemen şöyle def bilgiler diyelim. Ne yaptığımızı da görmek için self parametremizi verelim. Return ile şöyle hemen return'ü çağırdım. F-string'imi açtım. Burada hemen personelin adını yazdıracağımız işlemleri yapalım. Self nokta ad diyorum. Biraz hızlı geçiyorum artık buraları. Virgül departman diyeceğim. Burada self nokta departmanı çağıracağım. Ondan sonra maaşımız vardı. Bir de maaş nokta diyelim. Burada da self nokta maaşı çağıracağım. Ve benim artık genel olarak personel sınıfım oluşmuş oldu arkadaşlar.
Şimdi ne yapacağım? Personel sınıfımı referans alacak. Yani kalıtımını alacak yeni bir class oluşturacağım. Ne olabilir? Örneğin yönetici diyebiliriz buna. Her yönetici temelde bakıldığında bir personeldir. Yani şirketin içindeki bir personeldir. Buna class şöyle diyelim. Class personel mi diyelim, yönetici mi diyelim? Personel zaten dedik, pardon, yönetici diyeceğiz. Sorduğumuz soruda soru olsa. Yönetici diyeceğiz. Parantezimizi açacağız. Neden? Çünkü referans alıyoruz. Personel dedikten sonra hemen şöyle class'ımızı verelim. Şimdi burada yapacağımız işlem neydi? Hatırlarsanız def alt çizgi alt çizgi init diyoruz. Ve benim için tabii Python kendi tanımladı bunu arkadaşlar. Anladı. Çünkü ben buraya referansı verdiğim için siz de bu tanımlamaları yapmıyorsa %90 şuradaki uzantılardan Python'un arkadaşlar nerede hemen Python'u bulalım. Bunları indirmemişsinizdir. Bu benim için yaptı ama ben size şöyle baştan anlatayım. Devam edelim. Def yapıcı metodum oluştu. Yine adı, departmanı, maaşı alıyoruz ama burada tanımlamıyoruz. Super ile gideceğiz. Buradaki sınıfımızdan mirasımızı alacağız ve bu bilgileri tanımlamış olacağız. Ondan sonra burada bir tane daha değişken oluşturabilirim. Örneğin yönetici özel bir şey olabilir. Her yöneticinin ne olabilir? Ekip sayısı mı diyelim? Ekip sayısı olsun. Yani bu class'a özel bir değişken tanımlayalım. Bunu da self nokta ekip sayısı diyerek şöyle eşittir ekip sayısını verebiliriz. Bundan sonra hemen ne yapalım? Bir tane def de burada olsun arkadaşlar. Yukarıdaki fonksiyonu ezecek bir fonksiyon olsun. Buradaki bilgilerimiz ne yapacak artık? Yine ad, departman, maaşı yazdırsın. Virgül diyelim. Bir de burada ekibini yazdırsın. Ekip parantezlerimizi açalım. Self nokta nokta dediğimizde zaten ekip sayısını görebiliyorsunuz. İşte ekip 10 kişi veya kaç kişiyse artık. Bu şekilde bir tane verelim. Bir de bu fonksiyona özel bir tane daha fonksiyon oluşturalım. Bakın yukarıdaki fonksiyonu ezecek bir fonksiyon zaten oluşturdum. Ama ben bunun dışında bir de bu fonksiyona özel bir tane daha oluşturacağım. Burada da def nokta yönetici örneğin personellerine ne yapsın? Yazıktır. Bir maaş yapsın. Zam yapsın. Zam yap adında bir tane fonksiyon oluşturdum. Self parametremi verdim. Self parametremden sonra ne yapacağım? Örneğin burada artık self nokta maaş diyorum. Eşittir. Artık bu parametrem haliyle benden ne alacak? Zam miktarını alacak. O yüzden buraya hemen bir tane zam miktarı adında bir değişken oluşturalım. Şöyle zam miktarı. Ondan sonra arkadaşlar bizim self nokta maaş değişkenimize bu zam miktarını aktarmamız gerekiyor. Nasıl aktaracağız? Hemen şöyle artı eşittir diyeceğim ve zam miktarını buraya vereceğim. Ondan sonra yapacağım da şu olacak. Return ile f string'imi tırnaklarımı açtım. Dedim ki personelin ismini versek burada yeterlidir. Self nokta ad Adın mı, adının mı diyelim, ın mı diyelim, neyse fark etmez. İşte Umut'un yeni maaşı, parantezlerimi açtım. Buraya da self nokta maaşı verdim arkadaşlar. Ama fark ettiyseniz bakın class seviyesinde bu maaşı tanımlamadım daha doğrusu. Benim maaşım zaten benim referans aldığım yerden geliyordu yani. Buna self nokta maaş dediğinizde buradan yine ulaşabiliyorsunuz. Ben bu maaşın üzerine zam miktarı diye yeni bir tutar alacağım ve bunu kullanıcıya göstereceğim. Ne yaptık? Yönetici class'ımız da tanımlandı. Hemen şuradaki şunlara basarak arkadaşlar class'ları kapatıyorum. Daha düzgün dursun kodlarımız. Burada yeni bir class oluşturalım. Class'ımız ne olsun? Mühendis adında yeni bir class'ımız olsun. Bu class'ımız yine ne yapacak? Gidecek bizim yöneticiden miras alacak. Miras aldıktan sonra def def alt çizgi alt çizgi init diyorum. Arkadaşlar init dedikten sonra bu sefer mesela kendi yazmadı bakın. Init dedikten sonra yine aynı parametreleri alacağım. Neydi parametrelerim? Aynı buradaki şu 3 parametreyi alacağız. Şunu neden almıyoruz? Çünkü bu yöneticiye ait olan bir özellik. Yine bu self parametresini alacak. Ondan sonra adı, departmanı ve maaşı bizim için yeterlidir. Hatta mühendise özel bir tane daha bir şey koyabiliriz. Bu da her mühendisin uzmanlık alanları olabilir. Ondan sonra super'i çağıracağım. Super diyorum. Parantezlerimi açtım. Noktamı koydum. Alt çizgi, alt çizgi, init dedikten sonra tekrardan alt çizgi, alt çizgi, init diyorum. Burada yine yapacağım işlem adı, soyadı ve uzmanlığı. Yani şuradaki soyad nereden ağzıma takıldıysa adı, departmanı ve maaşı yine ne yapacağım? Benim yukarıdaki arkadaşlar fonksiyondan referans almasını sağlayacağım. Bundan sonra yapacağım işlem şu olacak. Burada self nokta uzmanlık diyeceğim. Eşittir arkadaşlar, uzmanlığı tanımlayacağım. Şunu hemen şuradan alabiliriz. Bir hatamız mı var? Burada bir hata gösteriyor. Bakayım bir. Burada yok. Burada bir tırnak hatamız var. Şunu bir düzelteyim. Tamamdır. Ne yaptık arkadaşlar? Init yapıcı metodumuzu oluşturduk. Ondan sonra yeni referansımızı aldık. Bir de mühendise özel yeni bir tane değişken oluşturduk. Burada yine ezelim şunu. Bilgileri alalım. Şu bilgileri. Çünkü artık yönetici değil de mühendise özel bir bilgi gösterme işlemi yapacağız. Buradan da ekip sayısı yerine ne yapacağız arkadaşlar? Ekip demeyelim de uzmanlık diyeceğiz. Uzmanlık dedikten sonra parantezlerimi açacağım. Self nokta uzmanlığı da burada vereceğim. Yapacağım işlem bu kadardı bakın. Mühendisliğini bu şekilde oluşturmuş oldum. Hemen kullanalım. Yönetici 1 diyelim. 1 demeye de gerek yok. Sadece bir tane oluşturacağız. Ondan sonra ilk etapta yönetici class'ımı açıyorum. Parantezlerimi açtığımda benden ad bekliyor. Hemen bunları dolduralım. Umut Altun, Ondan sonra diğer işlemimiz virgül. Maaşımız 45.000 lirayla başlayacağız dedik bu işe. Bunu string de verebilirsiniz. <clears throat> Ama biz rakam verelim. Ondan sonra ne vardı? Ekip sayısı. Ekip sayımız kaç kişi olsun? Yazılım kişisi olalım. 25 kişilik ekip bizi kurtarır. Ve yöneticimi oluşturmuş oldum. Bir de mühendis oluşturalım hadi. Mühendis diyelim. Arkadaşlar eşittir. Ne yapacak? Bizim mühendisten hemen parantezimi açtık. Yine aynı bilgileri istiyor. Ben hiç 2 saat girmeye uğraşmayalım. Şuradaki bilgilerin aynısını vereyim. Virgül. Bir de benden ne bekliyordu? Tabii uzmanlığı falan yanlış girmişiz. Adı soyaddan sonra maaş bekliyordu. Bu adam şimdi mühendistir. Buna 55 verelim. Sonra arkamızdan ağlamasın. Uzmanlığı da ne olsun örneğin? Backend mi olsun? Aynen, backend bizim için yeterlidir. Backend'de uzmanlığı olsun hadi bu adam. Ondan sonra 55.000 lira maaşı verdik. Adı soyadı verdik. Adı da Doğan olsun, karışmasın. Mühendisimizi ve yöneticimizi oluşturduk. Şimdi ilk etapta şunu yapacağız. Print ile yönetici bir nokta bilgileri bir çağıralım. Yöneticimizin bilgilerini görelim. Bir de aynı işlemi ne yapalım? Mühendisimiz için yapalım. Burada da mühendis nokta bilgiler diyelim ve programı çalıştıralım. Programı çalıştırdığımda tabii burada bir hatam var. Ekip sayısı parametresini yanlış mı vermişim? Nerede yanlış vermişim? Arkadaşlar sorunu şimdi anladım. Ya ben de 2 saattir bakıyorum sorun nerede vardır? Çünkü herhangi bir sorun yok. Biz burada mühendise yönetici referans vermişiz. Yani normalde personel referans vermemiz gerekiyordu. Biz yönetici referans verdiğimiz için burada çakışmış arkadaşlar. Örneğin personelde ekip sayısı bekliyordu ya. Ben de diyorum 2 saattir zaten yani bilgilerimiz doğru. Herhangi bir yanlış yok bu arada. Sadece mühendise personel vermez gerekirken biz yönetici vermişiz. O yüzden bir hata aldık. Kusura bakmayın, kafamız karıştı burada. Benim de kafam karıştı. 2 saattir bakıyorum nerede hata yapmışım diye. Programı bir daha çalıştıralım. Bakın çalıştırdığımda adım Umut, departmanım, departman Altun yazmışız. Burada yanlış yazmışız da neyse. Maaşımız 45.000, ekip sayısı da 25. Ama bizim mühendisimize baktığımızda adı, departmanı zaten doğru. Maaşı 55.000 lira, uzmanlığı da backend olarak gördük. Burada şurada departman yerine self soyad yazmamız gerekiyordu ama çok da mühim değil arkadaşlar. Bu sayede ne yapmış olduk? Bakın 3 tane class kullandık. 3 class'ımız da personelden referans aldı. Biz daha demin bir de altında durayım. Kafanız karışmasın, yanlış anlatı da olmasın. Yönetici vermişim buraya. Haliyle göremedim. Yani video anlatırken zor oluyor bu arada hataları görmek. Yoksa çok basit bir hata da görememişiz. Burada da yine personelden referans almasını sağladık. Ve her class'ın kendi bilgilerini diğer bilgilerden ezecek bir override fonksiyonu, bir de her fonksiyonun kendine özel bir değişkeni, kendine özel bir fonksiyonuyla bir tane arkadaşlar uygulama yapmış olduk. Umarım açıklayıcı ve anlatıcı olmuştur.
Bu dersimiz de bu kadardı. Eğer bu videoyu yararlı bulduysanız küçük bir beğeni ve yorum bırakmayı da unutmayın dostlarım. Neredeyse yani 2 yıldır bu işin içindeyim. Video anlatıyorum size. Python bilgilerimi vermeye çalışıyorum. Yani 2 yılda daha ilk kez 2000 abone olabildim. Yani 2 yılın sonunda 2000 abone olmak beni üzüyor. Çünkü saçma sapan işleri yapan insanlar 2 milyon abone oluyor. Biz 2000'de daha kalmışız. O yüzden size desteklerinizi gösterin arkadaşlar. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya da çalışacağız zaten. Bu dersimiz de bu kadardı. Son anda bir serzeniş oldu ama haklı bir serzeniş diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.